Şu arkadaşın bir kardeşi vardı. Bunlar iki tane. Çok yaramaz, daha küçücüklerinden beri buradalar. Yalova'dayım ben şu an. Bunun kardeşi... Aç kuyruğa bak. Bunun kardeşi kaybolmuş. Aha, şurada kardeşi de. Neredesin? Bak. Bir beyaz bir siyah onların. Buralarda biz bunları görüyorduk işte her geldiğimizde. Buranın köpekleri. Bir ay önce şu arkadaş kaybolmuş. Gitmiş. Sonra bu arkadaş depresyona girmiş. Bir süre burada bir kediyle arkadaşlık etmiş. Sonra hey, ne oldu? Ne oldu? Ya dursana da, dursana da. Ben daha önce çekmiştim. Şu sahneyi hatırladım. <gasps> Ay ay ay, yarası var ya, Esra, dikişleri var. Ay.
Dişleri nerede?
Baksana öbürünün dikişleri var. Bak totosunda yanık izleri gibi izler var. Neyse işte bu arkadaş bir ay yokmuş. Belediye onu bir şeyler, karnında falan da yarası varmış. Başına bir şeyler gelmiş. Sonra nasıl geldi bilmiyoruz ama burayı bulmuş bir şekilde kardeşini. Ben bugün buraya gelene kadar bunun geri geldiğini bilmiyordum. Annem anlatmıştı bana.
Dün geldi zaten.
Ha?
Dün geldi.
Dün geri gelmiş. Ben bunun burada olmadığını öğrendim. Yolda çok üzüldüm. Ağlayacaktım.
Bunları al, bunları giyeceğim ben.
Sonra bir geldim, bu da bu. İkisi de burada.
Burada da aldım.
Çok sevindim sonra.
Adem abiye de motordakini al.
Ama hala yaraları şeyleri var.
Onu bilmiyorum.
He.
Bir şeyler gelmiş bunun başına.
Yeşil vardı ya,
Ben başka bulamadım bilmiyorum.
Ay.
Yeter bu kadar bana.
Totosuna totosuna bak. Ay.
Var, biliyor musun sen yerini? Git baksana. Sen biliyorsun.
Bu da bu yokken çok kötüymüş. Çok böyle sessiz, sakinmiş. Bir kediyle arkadaş olmaya çalışmış, sonra alışmış tekliğe. İşte bu da o aralarda bir şeyler atlatmış. Ah. Totişinde bak bir şeyler var. Ay, bir şey yapmış işte bunu. Burada bir hayatları var bunların. Nasıl bunlara kötülük yapabiliyor insanlar? Nasıl zarar verebiliyor? Bayağı kardeşi var. Her şeylerini birlikte yapıyorlar. Şey gibi bunlar Supernatural'da Dean'le şu Winchester kardeşler miydi?
Git.
Onlar var ya, onlar gibiler.
Gel bunu al.
Kimi alsın?
Bunları.
Niye? Korkuyor musun? Gel benim.
Yok, onlar çok üstüme çıkıyorlar.
<laughs> Gel ben korurum seni, gel. Durun lan. Şşt, rahat bırakın kardeşimi. Pis kardeşler. Bırakın. Dur. Durun. <laughs> Esra kaç. Ne var lan?
Ama bak şu dışarıdan geldiği belli. Sağ solu yara hep.
Hı hı, evet. Onu anlatıyorum ben de videomda. Bak gelişe bak. Ay ay dur.
Kapı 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 çeşme.
Yok hakikaten.
Şurada var ya.
Nerede?
Oraya takıp araba yıkıyorlar ya.
Bak bir de korkaklaşmış.
Hiç şeyi yoktu.
Gel.
Yalova güzel.
Hayır.
Seni seviyorlar Esra. Ay, kuyruğa baksana ya.
Uysal ya bu.
Tutusun.
Ha çok uysal bu. Bu hiç uysal değil.
Yok yok, hani saldırmaz yani bu.
Bu çok
Saldırmaz mı?
Gel Elif.
çok heyecanlı.
Elif.
Tamam. Çirkinler deyince kuyruğa bak.
Gel.
Mama verecek size. Sen de gel kardeşi.